Yücel Hocam, Samsunspor'un bu maçtaki performansını nasıl buldun? Beklentileri karşıladılar mı? Söz sende hocam.
Şimdi sevgili Orhan, sevgili Berat abi, Samsun'da bu akşam sahada yürek vardı, inanç vardı, mücadele vardı ve sonunda da adalet de geldi. Ee, skor bir sıfır ama hikaye doksan dakikalık değil, karakterlikti. İlk yarı tadı tuzu yoktu. Topa sahip olan Samsunspor pozisyon üretemedi. Rakip Eyüpspor ise oyunu sadece kendi sahasında tutmaya çalıştı ama ikinci yarı bambaşka bir Samsunspor çıktı sahaya. Reis Hoca soyunma odasında belli ki ateşi yakmış.
Evet.
Mustafa sağa geçti, Emre sola. Oyun genişledi, tempo arttı, rakip nefes alamadı. İlk on dakikada iki net pozisyon. Emre'nin ortasında Holse vuruyor, Felipe çıkartıyor. Sonra Emre bir daha ortalıyor. Ndiaye'yi vursa gol olacak. Ve o an geliyor, kırk sekizinci dakikada Emre'nin ortasında top Holse'nin eline çarpıyor. Ndiaye tamamlıyor ama V A R elle oynama dedi. Gol iptal edildi. Stat dondu. Dakikalar ilerledikçe sahada bir insan var, bir oyuncu var. Kaleci Marcos Felipe. Eyüpspor'un kalecisi altmış beş dakikaya kadar tam net beş kurtarış yaptı arkadaşlar. Thomasson, Eyüp Aydın, Holse, Ndiaye hepsinin vurduklarını tek tek çıkartan ve bu gecenin Eyüpspor adına e, rakamını, sayısının artırılmasını engelleyen oyuncunun ismi Marcos Felipe'ydi. Ama ne kadar kurtarış yaparsan yap, baskıya bu kadar dayanamazsın. Hele de bu Samsunspor'un baskısına dayanamazsınız kardeşim. Ve dakika seksen beş, korner geliyor. Top karambolde, ardından arka direğe geliyor. Thomasson'dan mı çekiyor, Holse'den mi yanlış söylemeyeyim. Ardından Toni Borkovic durmuyor. Tamamlıyor, skoru bir sıfır yapıyor. Tribün ayağa kalktı, biz ayağa kalktık, şehir ayağa kalktı. Bu gol sadece bir sayı değildi, bir patlamaydı.
Evet.
Bir şehrin, bir takımın, bir inancın patlaması. Ee, bu maçta bir de hakem vardı. Onu da konuşacağız. İsmi Yasin Kol. Ve ben anlamıyorum. Holse'ye yapılan iki net penaltı pozisyonu var. Top ortada bile yok ama sen oyna diyorsun. Var nerede, adalet nerede? Bu kadar emeği, bu kadar mücadeleyi görmezden gelmek Berat abinin dediği gibi vicdan işi değil ama sen vermezsen biz alırız dedi çocuklar. Tebrik ediyoruz.
Evet.
Canı gönülden kutluyoruz çocukları. Sevgili Orhan. Benim de söyleyeceklerim bunlar. Çok fazla bir şey alamadım. Alabildiklerim işte bugün e, maçın başında e, biliyorsunuz yarın on Kasım e, ve e, Atatürk'ün ölüm yıldönümü. Onunla ilgili bir pankart vardı.
Evet.
Yine aldığım e, ilk yarının golsüz sona ermesi bize yakışmayan bir ilk yarı oynadık ama gerçekten ikinci yarı soyunma odasında ne oldu bilmiyorum ama ateşe verdi çocuklar e, Samsun'u, Sam, e, Samsun şehir stadını müthiş işler yaptılar. Bakın ilk yarıdaki istatistiklere bakın.
yüzde altmış ikiye otuz sekiz. İlk yarıda bizim üretkenliğimiz yok. ikiye bir. İsabetli şut onların da bizim de bir tane var. Başarılı pasta öndeyiz. Pas başarısında öndeyiz. Kornerler altıya sıfır. Ortalar on beşe üç. Fauller dokuza sekiz. Bir tek offside'lerde iyiydiler. Şimdi maç sonundakini hemen söylüyorum size. Onu veriyorum. Topla oynama yüzde altmış ikiye otuz sekiz. Yani öyle bir bitiriş yaptı ki çocuklar. E, Berat abi de söyledi. Toplam on yedi şut çektik ki iki onlar. yedi tane isabetli bizim var ki bu yedinin en az beşini kaleci Felipe kurtardı. Bir tane onların var. Başarılı paslarda üstünüz. Kornerler on dörde sıfır. Ortalar otuz ikiye beş. Fauller on dokuza on üç. Ve anaların ak sütü gibi helal olsun çocuklara.
Evet, evet.
sekiz maça çıkarttılar yenilme, yenilmeme serisini. Biz daha ne isteriz? Ben buyurun size sorayım bu akşam. Yasin Kol bugün kolunu böyle bize gösterdi, gösterdi de o kol, o kolu çocuklar indirdi diyorum.
Evet.
Siz ne diyorsunuz? Buyurun.
Evet Berat abi, ilk önce senden alalım.
Ben ben de ben de ben de Bregoviç'ten selamlar diyorum. Yasin Kol'a selamları var. O golü Yasin Kol'a armağan ediyor. E, herhalde çok üzülmüştür Yasin Kol. Yani gerçekten ya Yücel, bu ne Allah aşkına, adam verdiği faullerdeki hareketlere bak, surat çektiğine bak. Oh oldu der gibi. Ya şeyin e, orada korner verdi mesela N D I'ye yapılan hareket. Adam geliyor omzunu bir koyuyor. Böyle bir hareket yok yani. Faulü vermiyor. Bari korner olsun diyor. on sekize yakın yerden kullanmasınlar. Faul verirsem on sekizin dışından kullanacaklar faulü. Belki gol olur. Biraz daha uzaklaştırayım, korner vereyim diyor, geçtireyim. Ya bu kadar tutar. Nedir kardeşim bunların bizden isteği ya? Allah aşkına yani bizim başarımız niye rahatsız ediyor bu hakemleri? Bak biz galip geldiğimiz maçlarda bunları konuşuyoruz ha, Allah aşkına. Yani bu kadar taraflı tutum içerisinde olmanın sebebi ne olabilir? Ya Eyüpspor'un ahı gitmiş, vahı kalmış. Başkanı içeride, gözaltında, yani e, bir sürü sebepleri var tabii. Şimdi bunları burada konuşmayalım da. E şimdi Yasin Kol, hayırdır sen de bunlarla ortak mısın kardeşim? Nedir senin amacın ya? Bu Yasin Kol'un ilk vukuatı da iyi yönetti. Ben bunun yönettiği iyi bir maçı hatırlamıyorum yani. Israrla bu adamın tutulması herhalde hakem yokluğundan galiba. Hakemlerin ceza alması, meydan bunlara kaldı. Hani e, ne derler ona? E, bir koyunun olmadığı yerde keçi evliya olurmuş. Bunlar da o fırsattan faydalanıyor olsa gerek.